Merhabalar sevgili dostlar. Bu videoda sebze ve meyve nakliyeciliği yapanların elli dokuz elli yedi sayılı kanun nezdinde bilmesi gereken hususlardan bahsedeceğiz. Ee, gerçekten önemli hususlar, çünkü sebze meyve nakliyeciliği belli başlı sorumluluklar getiriyor. Bununla ilgili olarak e, yanlış uygulamalar e, ağır idari yaptırımlara sebep olabiliyor. İsterseniz hemen çok fazla uzatmadan e, konumuza geçelim. Evet, bu videoda dediğim gibi e, ceza, sebze meyve nakliyecilerinin bilmesi gereken hususlardan bahsedeceğiz. Bunu iki ayrı başlık altında inceleyeceğiz çok hızlı bir şekilde. Cezalı hal rüsumundan nakliyecilerin veya malları depolayanların mal sahibiyle birlikte müteselsil sorumlulukları üzerinde duracağız. Bir de bildirimsiz malları taşıyan nakliyecilere ve bu malları depolayanlara uygulanacak idari para cezasından bahsedeceğiz. Şimdi sevgili dostlar, kanunda şöyle bir madde vardır. elli dokuz elli yedi sayılı kanunun sekizinci maddesinin dokuzuncu fıkrası. Cezalı hal rüsumundan malları taşıyan nakliyeciler ya da depolayanlar mal sahibiyle birlikte müteselsilen sorumludur der. Bu ne demek? Bu şu anlama gelir sevgili dostlar. Taşıdığımız mal nakliyeci olarak eğer cezalı hal rüsumuna konu olmuş ise bu beni ilgilendirmez, bu mal sahibinin sorunu diyemeyiz. Çünkü aynı zamanda o cezadan kanun bizi de sorumlu tutmuş. Bu da şu anlama gelir. E, ileride ilgili idare bunu e, mal sahibiyle beraber sizden de tahsil edilmesini isteyebilir. Bu noktada sıkıntı yaşanabilir çünkü cezalar gerçekten çok ağır boyutlara ulaşabiliyor. İkinci bir husus idari para cezası demiştik. Bu da bu müteselsil sorumluluğun haricinde ayrıca bir e, ceza, onu söyleyeyim. Yani bu nakliyecinin veya depocunun kendisine yazılan idari para cezasıdır. Toptancı halinden satın alınmayan veya toptancı haline bildirilmeyen malları taşıyanlara veya bunları depolayanlara otuz beş bin dört yüz on altı Türk Lirası idari para cezası uygulanır. Sevgili dostlarım, bu otuz beş bin dört yüz on altı lira iki bin yirmi beş yılı için geçerlidir. Bu her sene artar. Ee, yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir husus daha var. Eğer bu eylem bir takvim yılında Tekrar edilirse, ikinci kere denk gelirse denetim personeline, o zaman bu ceza iki kat olarak uygulanacaktır. Yani yetmiş yetmiş bir bin liraya tekabül ediyor hemen hemen. E, ikinci kere de iki kat idari para cezasıyla karşılaşabilirsiniz. Nakliyecilerin dolayısıyla sorumlulukları bu noktada bayağı ağır. Çünkü hem e, cezalı hal rüsumundan bir müteselsil sorumluluk var, hem de bu idari para cezasından doğrudan sorumluluk var. Şimdi bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Nakliyeciler sebze ve meyve cinsi ürünlere ait bildirim künye belgesini temin etmeden yola çıkmamalıdır. Depocular ise malların kendilerine sevk edildiğine ilişkin bildirimi görmeden ürünleri kabul etmemelidir. Şimdi depocular zaten kendileri e, bildirimci olabiliyor ama bir depo görevlisi olarak özellikle hani e, düşündüğümüzde depo görevlisinin bu sevki görmeden kabul etmemesi gerekir. Sistemimiz bu şekilde çalışır. Yani sebze meyve ürünleri bir kamyona yüklenir, bildirim yapılır ve ilgilisine gönderilir. O sırada da künye oluşur. Peki burada dikkat edilmesi gereken hususlar ne? Bir nakliyecinin bu konuda dikkat edeceği hususlar. Sevgili dostlar, künye belgesi bu ekranda gördüğünüz gibidir. Bu örnek bir künye belgesi. En üstte künye numarası yer alır. İşte malın üretim, ithal bildirim tarihi vardır. Burada özellikle nakliyecilerin, aslında bunların hep her kalemine dikkat etmek gerekir ama nakliyecilerin özellikle dikkat edeceği hususları şöyle ben not aldım. Malın adı ve cinsi doğru olduğuna emin olunmalı malın. Yani burada bir kabak örneği var. Bildirim belgesinde kabak yazar ama size gerçekte karpuz veya başka bir ürün yüklenmiş ise bunu kabul etmeyiniz. Gerçekten o malı gösteren künye belgesini temin etmeden yola çıkmayınız. Malın gideceği, tüketime sunulduğu yer önemlidir. Burada gördüğünüz gibi malın gideceği yer olarak İzmir Merkez, İzmir Büyükşehir Belediyesi Toptancı Hali gösterilmiş. Siz bu malı buraya götüreceksiniz. Bu şekilde bildirilmiştir. Yani malı burada yazan yere götüreceğiniz sisteme bildirilmiştir. Bunun da gerçeği yansıttığına emin olun. Eğer e, bu şekilde bir künye belgesiyle karşılaşırsanız, size bu şekilde bilgi verilirse ama daha sonradan işte bu belge künye değişmeden malı başka bir yere götürmeniz istenirse mutlaka götürülmesi istenen yere ilişkin olarak bir künye belgesi istemenizi tavsiye ederim. E, sıkıntıyla karşılaşmamanız adına.
Bir diğer husus, malın sahibinin adı, soyadı, ticaret ünvanı şurada yazar. Bu da aslında malı burada yazan kişiye teslim edeceğiniz anlamına gelir. Malın sahibi odur. Yani siz bu malı aslında buradaki kişiye götürüyorsunuz. En önemli hususlardan bir tanesi malın miktarı ve araç plakası. O da bu künye belgesinde yer alır. Malın miktarının gerçeğe uygun olduğundan emin olunuz. Çünkü arta kalan mal miktarı, gerçeğe yansıtmayan mal miktarı bildirimsiz olduğu için sizin de yine sorumluluğunuz doğacaktır. Bir de araç plaka numarasının gerçeği yansıttığına emin olunuz ki denetim esnasında bu yapılan sorgulamada, araç plakası üzerinden yapılan sorgulamada doğru bilgiye ulaşılabilinsin. Evet, burada da çoklu künye örneği görüyoruz. Biraz önceki tekli künyenin aksine birden fazla çeşit mal varsa çoklu künyelerde kullanılabilir. Yine burada zaten neyin ne olduğu açıkça yazıyor. Bu hususların gerçeğe yansıttığına emin olmak gerekiyor. Şimdi önemli bir hatırlatma. Sevgili dostlar, malların üretildiği yerden veya giriş yaptığı gümrük kapısının bulunduğu yerden sevki esnasında tekli veya çoklu künyeler kullanılır. Biraz önceki gösterdiğim bu künyeler bu e, sevkiyat sırasında kullanılır. Fakat bunların kap veya ambalaj üzerine yapıştırılması zorunlu değildir. Bu perakende satış için bir zorunluluk, taşıma için bir zorunluluk değil. Ama e, şöyle bir durum var. Kullanılan bu künyelerin ya da bu künyeler üzerinde bulunan künye numaralarının denetim esnasında ibrazı zorunludur sevgili dostlar. Yani e, bu künye numaraları mutlaka elinizde bulunsun. Bence şöyle bir uyarımız da var. Künye belgesinin kendisi bulunsun. Çünkü taşınan mala ilişkin olarak künye numarasından ziyade künye belgesinin temin edilmesi tavsiye olunur. Bunun sebebi de şudur. Bir künye numarası verilebilir. Fakat gerçeği yansıtıp yansıtmadığını anlamanın en iyi yolu bu olacaktır. O nedenle numaradan ziyade künye belgesini e, temin etmenizi tavsiye ederim. Evet sevgili dostlarım, e, bu konuda benim söyleyeceklerim bu kadar. E, yine herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda eğer yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Herkese kolaylıklar diliyorum.